Kamu çalışanları hükümetin çıraklık dönemini arar oldu.
Türk Bürosen Çorum Şube Başkanı Sami Çam, kamu çalışanlarının yaşadığı ekonomik sorunlarla ilgili açıklama yaptı. AK Parti'nin hayaldi gerçek oldu sloganına gönderme yapan Sami Çam, kamu çalışanlarının cebinden mesailerinin, yol paralarının, havuz paralarının, ikramiyelerinin, giyim yardımlarının alındığına dikkat çekerek bunların hepsi hayaldi, gerçek oldu, nereden nereye şeklinde konuştu. Sami Çam, kamu çalışanlarının hükümetin çıraklık dönemini arar olduğunu kaydetti.
Bugün kamu çalışanlarının ceplerinden mesai ücretleri alınmıştır. Yol paraları alınmıştır. Havuz paraları alınmıştır. İkramiyeleri alınmıştır. Giyim yardımları alınmıştır. Bunların hepsi hayaldi ama bugün hepsi gerçek oldu. Ve nereden nereye geldik? Kamu çalışanlarının hali. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, kamu çalışanları hükümetin çıraklık dönemini arar oldu. Çünkü çıraklık döneminde kamu çalışanları daha rahat, daha huzurlu, daha güvenliydi. Değerli arkadaşlar, hiç düşündünüz mü bir sabah uyandığınız zaman bugüne kadar alınmış olduğunuz ücretlerinizin 1/4 oranında düşmüş olduğunu? Ona göre hesap yapmışsınız, ona göre kredi almışsınız, konut kredisi kullanmışsınız, borçlanmışsınız. Ama bir kalkıyorsunuz ki bir sabah maliye çalışanının cebinden 500 lirayla 700 lira arasında bir ücret kaybolmuş. Adalet Bakanlığı çalışanının 200 lirayla 300 lira arasındaki bir rakam cebinden alınmış ve İçişleri Bakanlığı çalışanlarının 200 lira 300 lira gibi bir kaybı var. Sosyal güvenlik çalışanlarının böyle bir kaybı var. Düşünün memurun halini. Sizin cebinizden çıksa siz ne dersiniz, ne yaparsınız? Bu acımasız sistemin acımasız bir anlayışla devam ederse ne kamu çalışanı kalır ne devlet yapısı diye bir yapı, küresel sermayeye devletin kurumları devredilir, kamu çalışanları taşeron şirket elemanı olurlar. Bizler hükümet yetkililerini bir kez daha uyarıyoruz. Bizim mücadelemiz emeğimizin mücadelesidir. Bizler sizlerden ihsanda, lütufta bulunmanızı istemiyoruz. Alnımızın terinin karşılığını istiyoruz. Değerli basın mensubu arkadaşlar, 15.1.2013 tarihli Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen 5510 sayılı yasanın ilgili maddelerindeki değişiklik ve hakim ve savcılara fiili hizmet süresi zammı verilmesi teklifinde bulunulmuştur. Bizler bu teklif içerisinde adalet çalışanlarının da tamamının dahil edilmesini istiyoruz. Biz adalet çalışanlarının kesinlikle mesai ücretlerinin artırarak ödenmesini, Adalet çalışanlarının mübaşirinden zabıt katibine, hizmetlisine kadar olanlarının hepsine yıpranma payını, fiili hizmet zammının verilmesini istiyoruz. Adalet Bakanı Sayın Sadullah Ergin'e gönderilmek üzere işte bu dilekçeleri hazırlamış bulunmaktayız. Bu dilekçelerimizi 6 Şubat 2013 Çarşamba günü PTT önünde yapacağımız bir eylemle Sayın Adalet Bakanlığı'na toplu halde bu taleplerimizi, dilekçelerimizi göndereceğiz.